Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber fotoğraf ve video çekimlerinde ekipman ihtiyaçlarımızdan bir tanesi olan dolgu ışığı incelemelerime devam ediyorum. Daha öncesinde kanalımda farklı ürünlerin incelemelerini yapmıştım. Fakat onlar biraz daha farklı şekilde olanlarıydı. Mini taşınabilir dolgu ışıklarıydı. Şimdi de biraz daha farklı olan bir modelde inceleme yapacağız. Bu yanımda gördüğünüz stick dediğimiz elde taşınabilir çubuk şekliyle olan dolgu ışığının incelemesini yapacağız. Bu ışığı bizlere incelememiz için Sutefoto firması gönderdi. Bu ışığın modeli de Sutefoto Tw20. Bütün teknik özelliklerine geçmeden önce kutunun içerisinden neler çıkıyor onlara bir bakalım. Daha sonrasında ışığın özellikleriyle ilgili bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Böyle bir kutu içerisine geliyor. Üzerinde fazla bir kaplama falan yoktu arkadaşlar. Bir poşete sarılmış bir şekilde bana geldi. Üzerinde bazı bilgiler bulunuyor. Bu bilgilerden zaten ben sizlere bahsetmeye çalışacağım. Hemen kutuyu açıp içerisinden ürünümüzü çıkartalım. Cihazı kullanabilmemiz için kullanım kılavuzu ve bazı teknik bilgileri burada yazılmış bir şekilde gönderilmiş. Bunlardan zaten ben sizlere bahsedeceğim. Şurada da bir kağıdımız bulunuyor. Ve bir de şarj kablomuz bulunuyor. Şarj kablosu da Type-C'den Type-C'ye şarj edebileceğimiz bir kablo. Kadife bir taşıma kesesiyle gönderilmiş. Kadife taşıma kesesinin olması çok iyi olmuş arkadaşlar. Işık çizilmeye müsait bir yapıda. Üst tarafına baktığımızda çizilebilecek bir seviyede. Bunun olması sayesinde ışığın kullanımını bitirdiğimiz zaman kolaylıkla saklamamıza bu kese yardımcı olacak. Bu ışıkta ışık şekillendirici bulunuyor. Işık şekillendirici sayesinde şu şekilde açtığımız zaman ışığın hangi yöne bakmasını istiyorsanız o şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunun olması çok iyi olmuş. Bunu ekstradan bazı markalarda almanız gerekiyor ve bazı markalarda bu ekstradan almak isteseniz dahi olmuyor arkadaşlar. Bu ışık şekillendirici kutu içerisinde kendiliğinden çıkıyor. İsterseniz üzerinden çıkartabiliyorsunuz. Işık şekillendirici olmadan da kullanabiliyorsunuz. Yani illaki bununla kullanmanıza gerek yok. Cihazın üst tarafında 1/4 bağlantı alanı bulunuyor ve bu 1/4 bağlantı alanından bir tane de alt kısmında bulunuyor. İki tane bulunuyor. Bu şekilde olması sebebiyle farklı cihazlarla da kullandığımız zaman bir alanı kullandığımızda diğer alanı meşgul etmemiş oluyoruz. Ve burada havalandırma kanalları bulunuyor. Işık tamamen plastik yapıda yapılmış. Dış kısımları plastik yapıda ama iç kısmında alüminyum malzemeler kullanılmış. Buradan da havalandırma kanalıyla ışığın soğumasına yardımcı oluyor. Yan tarafına geldiğimiz zaman da şarj edebileceğimiz şarj alanını görüyoruz. Şurada alt kısmında da kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama bileklik takabiliyorsunuz. Bir ip sayesinde bileğinize takabileceğiniz bir alan bulunuyor. Bu ışığın ölçüleri uzunluk olarak 53 santim uzunluğunda, genişlik olarak 3.4 santim genişliğinde ve bu ışık şekillendirici de taktığımız zaman en geniş haliyle de 4.5 santim genişliğinde oluyor. Ağırlık olarak da 590 gram ağırlığında. Bu ışık profesyonel seviyede bir ışık arkadaşlar. Özelliklerine zaten baktığımızda profesyonel seviyede olduğunu bu özellikler zaten bizlere söylüyor. Işık 20 wattlık. Birçok arkadaşımız bu tür ışıkları alırken ilk önce watt cinsine bakıyor. Işığın kalitesiyle ilgili bilgi sahibi olduğunu sanıyor ama sadece bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Diğer özelliklerine de bakmamız gerekiyor. CRI, TLCI dediğimiz Renk doğruluğunu gösteren değerlere bakmamız gerekiyor. Sadece 20 Watt'a baktığımız zaman aslında ışığın tüketimine bakmış oluyoruz. CRI değeri 96 Plus, TLCI değeri de 95 Plus olarak belirtilmiş. Yani bu şekilde renk doğruluğunun da yeterli seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Bir örnek vermek istiyorum. Işığımızı açtığımızda tenimize vuran bir ışık eğer tenimize vurduğunda renk değişikliği, renk sapması oluyorsa buradaki CRI ve TLCI değerlerinin düşük olduğunu anlayabiliriz. Bakın şu şekilde biraz açıyorum. Tabi videoda bu şekilde anlaşılmaz. Benim biraz daha ortam ayarlamam gerekiyor ama şu şekilde en düşük seviyede bile benim ışığım şu anda görüyorsunuz dolgu ışığı şekliyle bu şekilde kullanabiliyoruz. Daha da açtığımda ışık şiddeti normalde benim burada kullandığım bile geçiyor. Üst seviyelere gidiyor arkadaşlar. Şu anda soğuk beyaz renginde bir ışığımız var. Burada hızlı bir şekilde arka tarafından ayarlamasını yapabiliyorum. Ve şuradaki kapaktan da bahsetmek istiyorum. Bu kapakçık sayesinde ışığın yönlendirmelerini yapabiliyorsunuz. Işık şekillendiricinin olması sayesinde arka tarafa veya farklı yerlere ışığın kaçmasını, gölgelerin oluşmasını engelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda arka planımı görüyorsunuz. Ben orada bir ışıklandırma yapmadım. Oraya bir ışık kaçmasını istemiyorsam eğer bu kapakçıklar sayesinde ayarlamalar yapabiliyorum. Bakın böyle yaptığım zaman kameraya ışık gidiyor, ışık bozuluyor. Ben sadece buraya vermek istiyorsam bu şekilde bu yönde ayarlamalar yapabiliyorum. Ama arka tarafa şu şekilde açtığımız zaman şöyle bakın. Arka tarafa ışık kaçmaları oluyor. Bunları da engellemek için bunun sayesinde yapabiliyorum. Bunu kullanmak istemiyorsanız bu genelde arka taraf aydınlatmalarında bu kapakçığı çıkartarak ışığın açısını biraz daha artırabilirsiniz. Bu şekilde yönlendirici yerinden çıkarttığımız zaman diyelim ki arka tarafta arka fonda bir aydınlatma istiyorsunuz. Şöyle bir RGB moduna geçiş yapalım. Bu şekilde arka tarafta fonda bir aydınlatma yapıyor. Bu şekilde açının daha yüksek olmasını gerektirdiğiniz yerlerde bu kapakçığı kullanmadan bu şekilde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda benim arka fonum aydınlanmış bir şekilde, arka fon aydınlatmasında da bu şekilde kullanılabilir. Işıkta yönlendirme yapmak istiyorsanız az önce bahsettiğim gibi farklı yönlere ışığın kaçmasını istemiyorsanız bu ışık şekillendiricisini tekrar üzerine takarak da kullanabilirsiniz. Bu ışıkta 7.4 volt 5000 mAh kapasitede bir batarya kullanılmış. Bu bataryayı kullanırken ışık şiddetini %50 seviyesinde kullanırsak eğer 3,5 saatlik bir kullanım ömrü sunuyor. Eğer %100 seviyesine getirirsek bu sefer de yarı yarıya düşerek yaklaşık 2 saate kadar bir kullanım ömrü sunuyor. Bu cihazda hızlı şarj özelliği de bulunuyor. Şarj adaptörü çıkmıyor ama hızlı şarj edebilecek PD dediğimiz şarj aletlerinden kullanırsanız 20 volt veya 12 volt ile 2 amper seviyesinde 20 wattlık bir seviyede bu cihazı şarj edebiliyorsunuz. Eğer 20 wattlık hızlı bir şarj ile şarj etmek isterseniz cihaz yaklaşık 2,5 saat içerisinde tamamen şarj olabiliyor. Tabi 5 voltluk bir adaptörle de şarj edebiliyorsunuz ama onda da gene maksimum 2 amper ile şarj edebiliyorsunuz. Eğer 5 volt 2 amper ile şarj ederseniz bu sefer süre ciddi bir şekilde uzuyor. 4,5 saat civarında bu cihazı tamamen şarj edebiliyorsunuz. Bu ışığın içerisinde toplamda 220 adet LED boncuğu bulunuyor. Bu sarı dediğimiz LED boncukları 88 adet, beyaz da aynı şekilde 88 adet, bir de RGB olanları da 44 adet LED boncuğu koyulmuş. Yani toplamda 220 adet içerisinde LED boncukları bulunuyor.
İlk modumuz CCT mod, yani Kelvin ayarlaması yapabildiğimiz bir mod. Işık şiddetimizi çevirerek %100'e kadar yükseltebiliyoruz. Şöyle olabildiğince yükseltmek istiyorum. Şu anda 2800 Kelvin, yani rengin en sıcak olduğu haldeyiz. Bunu 2800 ile 10.000 Kelvin arasında değişiklik yapabiliyoruz. Buradaki skala gerçekten çok yüksek. Şu anda en soğuk beyaz halindeyiz. 2800 ile 10.000 Kelvin arasında geçiş yapabiliyoruz. Şuradaki joystick'in orta kısmına bir daha bastığımda da renk kalibrasyon dengesi bulunuyor. Eksi 10 ile artı 10 arasındaki yeşil renk dengesini ayarlayabiliyorsunuz. Diğer modumuz HSI, yani burada renk değişimlerini yapacağız. %100 seviyesinde ışık şiddetimiz var. İstersek buradan ayarlayabiliyoruz. Ortadaki tuşa bastığım zaman burada renk seçimini yapacağım. Ekranda görüyorsunuz rengimiz değişmeye başlıyor. Toplamda 360 adet renk bulunuyor. Bu renkler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Kırmızıya doğru geldim. Burada 360 seviyesine getireceğim. En kırmızı hali 0 veya 360 en kırmızı oluyor zaten. Şimdi de S'ye geldiğim zaman kırmızının satürasyon ayarını da yapabiliyoruz. Kırmızının farklı tonlarını görüyorsunuz. Yani 360 tane renk ve 100 tane satürasyon ayarlamasıyla da 36.000 adet renk elde edebiliyoruz. Diğer modumuza geçiş yapacağız. Şimdi de RGB CV modundayız. Yani kırmızı, yeşil, mavi, soğuk beyaz ve sıcak beyaz arasındaki renklerin ayarlamalarını yapabiliyoruz. Mesela red, kırmızının olduğu alanda istediğim kadar renk verebiliyorum. Bunu istediğim kadar yükseltebiliyorum. Biraz da yeşil vermek istiyorum. Yeşilden biraz yükseltiyorum. Biraz da mavi vermek istiyorum. Biraz mavi veriyorum. Biraz soğuk beyaz olsun. Sarı renkten de bayağı bir yüksek olsun. Biraz daha şöyle yükseltelim. Bu şekilde de kendimiz renk ayarlaması yaptık arkadaşlar. Burada 5 renk arasında istediğimiz doygunlukta bir renk ayarlaması yaparak istediğimiz rengi elde edebiliyoruz. Son modumuz efekt modu. Efekt modunda toplamda 21 adet efekt bulunuyor. 10 adet de özelleştirilmiş efekt bulunuyor. Toplamda 210 tane oluyor. Şu anki gördüğümüz efektin birinci seviyesindeyiz. Burada her değiştirdiğimde efektin hızı da artıyor. Değişiklik oluyor. Bu şekilde toplamda 10 tane de özelleştirilmiş efekt bu şekilde elde ediliyor. Şu şekilde 10. seviyeye geldim ve birinci seviyeye geldim. Şu anda birinci seviyeyi görüyorsunuz. 10. seviyeye geliyorum. Onda hızlı bir şekilde efekt geçişi oluyor. Birinci de yavaş bir şekilde oluyor. Aslında burada alt tarafta gördüğünüz bu efekt üzerinde oynama yapıyoruz. Bir tane efektin içerisinde 10 tane şekillendirme yapabiliyoruz. Buradan da değişiklik yaptığımızda da 21 adet efektimiz bulunuyor. Toplamda 21 çarpı 10, 210 tane özelleştirilmiş efekt elde edebiliyoruz. Şimdi de bu ışığın mobil uygulama üzerinden kullanılabilirliğini sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ekranımda görüyorsunuz, telefonumda uygulama içerisinde iki tane cihaz gözüküyor ve karşı tarafta iki tane cihaz görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi daha öncesinde kanalımda incelemesini yaptığım Sutefoto TP15 modeli. Onu da yan yana koyma sebebim bu uygulama üzerinden bir grup oluşturabiliyorsunuz. Onları da sizlere göstermeye çalışacağım. İlk giriş ekranımda iki cihazımı da görebiliyorum. Cihazlarımı teker teker kontrol edebiliyorum. Az önce gördüğünüz bütün ayarlamaları buradan yapabiliyorsunuz. Işık şiddetini yükseltme, Kelvin ayarlaması yapabilme, üst tarafta HSI modu, RGB modu Ve efekt modları var. Bunlarda değişiklikleri yapabiliyoruz. Bütün hepsini değiştirebiliyoruz. Şu anda sadece Tw20 modelinde yaptığım ayarlamayı görüyorsunuz. İstersek geri geldiğimde diğer cihazımdaki ayarlamayı da yapabiliyorum. İstersen bu cihazı grup halinde yönetebiliyorum. İki tane cihaz eklemişim. Şurada iki sayısına tıkladığım zaman burada iki cihazı da aynı anda aynı şekilde yönetebiliyorum. Şöyle ışık şiddetini arttırdığımda iki cihazın da ışık şiddeti artmış durumda. Şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle yapacağım. Işık şiddetini kapatıyorum. İki cihazda da ışık şiddeti kapatılıyor. FX moduna gelelim. Şu anda gördüğünüz gibi iki cihazda aynı modda aynı şekilde kullanılıyor. Tabi efektlerde biraz değişiklik olabiliyor ama ikisi de aynı şekilde aynı efektin ayarlarını kullanmış oluyor. Diğer modlarımızda tamamıyla kullanabiliyoruz. RGB moduna geldiğimiz zaman renk ayarlarını, renk şiddetini, her şeyini değiştirebiliyoruz. Burada cihaza dokunmadan, iki cihaza da dokunmadan istersek tek bir yerden bütün ayarlamalarını yapabiliyoruz. İstersek istemediğimiz cihazın kullanımını kapatabiliyoruz. Bir yan tarafa daha geldiğim zaman burada cihazlarımı tekrar görebiliyorum. Kapatmak istediğim cihazı yan tarafından komple kapatma işlemini yapabiliyorum. Tek cihazla çalışma işlemini yapabiliyorum.
Sutefoto Tw20 ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Unuttuğum bazı şeyler olabilir. O yüzden videonun açıklama kısmına bırakacağım linkten bu ürünle ilgili detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan sorular varsa videonun yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.